<laughs> Tamam pardon evet.
Foküs lütfen, foküs.
Bana gelmediler.
Bana gelecekler o zaman.
Kimseyi göremiyorum ben.
Tamam hayatım, bir saniye ben göreceğim şimdi. Gördüm bir tanesi buradan.
Uf, bana tek attı lan adam.
Atabilir.
Adamı göremedim bile.
Bir saniye. Tamam.
Soldan pushluyor.
Öldü. Helal.
Kör oldu.
Atladı. Birbirimize vurmayalım da.
<laughs> Bekle bekle ölecek bekle. Helal be.
Sendeler mi?
Bana. Bilmiyorum.
Burada biri yakın gibi hissediyorum, dur. Bekle aşkım beni. Verdim ki ses buram buram. Öldü bir. O lavuk nerede?
Hayatım bu.
Smoke içi olabilir ha. Dikkat et. Helal.
Ya sen yılan mısın sen? Sen yılan mısın sen?
Pardon.
Evinden aldırayım mı onu?
Kaldır aşkım, izliyoruz.
Bakayım.
<clears throat>
Aldıramadı. Aldıramadı.
Ne yapıyorsun lan? Zıp zıp seni.
Gel gel zıpladım. Aldırdım hayatım, aldırdım gel.
Helal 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 oğlum.
Hızlı ve öfkeliyim hayatım.
Bitirmişsin ya. Sendeler mi?
Bana göstermiyor hiç kimse ya. Adamlar ne yapıyor ya şu an? E S L Türkiye finalindeler şu an. Ya bu neymiş oğlum? Ben korktum, geri kaçtım hayatım şu an.
Dur dur. Bekliyor, beni bekliyor bence.
Bitirdi bir tanesi. Öbürü de bende de hayatım.
Sende mi?
Öbürü bende evet.
Helal.
Paylaştık paylaştık.
Helal.
Şurada beni ortada bussana. Ben B'ye bir tane smoke atayım sonra ortaya geleyim, sen beni bussana.
Nereden?
Ortada hani yer var ya, soldaki kutu. O burası değil, burası değil, burası değil hayatım, burası değil. Orta diyorum, orta. Senin tuttuğun yer var ya hani.
Ee, niye buraya geldin?
Orada buz yapıyorsun ya. Smoke atı fake atmak için.
Ha, ha şuraya şuraya. Tamam, okey okey gel.
Ha, geldi, koşma.
Lan sen bu can niye geçtin oraya?
Zıpla zıpla. E niye zıpladın?
Ya Can yapacağın işi ya.
Senin ben yapacağın işi.
Vur.
<laughs> Güzel bait oldu da sen niye zıpladın ki kafama?
Aşkım önüme geçtin. <laughs> Sende mi?
Hadi kaydırın kendinizi şimdi. Kendinizi kaydırın şimdi. <clears throat>